X'in ne olduğunu sormuş. Bakın arkadaşlar. Birinci satırla birinci sütunu çarparsam 1 çarpı x artı 1 çarpı y eksi 1 çarpı z'den 5'e eşit. 1 çarpı x eksi 1 çarpı y artı z de 3'e eşit olacaktır. Aynı zamanda ben x artı 2y artı 3z'nin 2'ye eşit olduğunu da söyleyebilirim. Fakat x'e ulaşmak için sadece şu ikisini bilmem yeterli. Bakın taraf tarafa topladığım zaman y'ler ve z'ler birbirini götürünce 2x eşit 8'den x 4 olur. Bu da 2009 ÖSS sorusu. X matrisi ABCD'den oluşmak üzere işlemi yaparsam arkadaşlar 2'ye 2 şeklinde bir matris elde edeceğim. Birinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. 1 çarpı A, A artı 0C'yi yazmama gerek yok. 1 çarpı B artı 0D eksi A artı C eksi B artı D. Şimdi buradan A 1 olması lazım. B de 0 olması lazım. Eksi A artı C yani eksi 1 artı C'nin 1 olması için C'nin 2, eksi B artı D yani 0 artı D'nin 1 olması için D'nin de 1 olması gerekiyor. O zaman 1, 0, 2, 1 cevap C şıkkı. Şimdi arkadaşlar determinantın değeri logaritma 2 tabanına göre 8 çarpı 1 bölü logaritma 27 tabanına göre 3 eksi logaritma 4 tabanına göre 5 çarpı logaritma 5 tabanına göre 4. Bu ikisinin çarpımının 1 olduğunu logaritmadan biliyoruz zaten. Bu da logaritma 2 tabanına göre 2 üzeri 3 olduğu için 3'e eşit. 1 bölü logaritma 27 tabanına göre 3, logaritma 3 tabanına göre 27. O da 3'ün küpü. Bu da 3 olarak başa geçince logaritma 3 tabanına göre 3, 1 zaten. 3 çarpı 3 eksi 1'den cevap 8 olacaktır. Determinantın değerini bulmak için 1998 gördüğüm yere x diyeyim. Buradan x, x eksi 8, x artı 8, x ve determinant x çarpı x'ten x eksi 8 çarpı x artı 8'i çarpımını çıkarıyorum. Burası da x kare eksi 64 olacaktır. X kareden x kare eksi 64'ü çıkarttığım zaman Cevap 64 olarak bulunur. Hemen çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. 1 çarpı 2 artı 4 çarpı 0 2. 1 çarpı 3 eksi 8 eksi 5. 1 çarpı 4 4 artı 4 8. Eksi 5 çarpı 2 eksi 10 artı 0. Eksi 15 eksi 4 eksi 19. Eksi 20 artı 2 eksi 18. Bunun da devri istendiğine göre satırlar sütun olacak. 2 eksi 5 8. Eksi 10 eksi 19 eksi 18. Cevap B şıkkı olacak. Çarpma işlemini yaparsam birinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. 3 çarpı 1 artı a çarpı x, 3 artı ax'in eksi 1 olması lazım. Sonra ikinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. 2 artı a artı 1 çarpı x, bunun da 2 olması lazım. Buradan bakın ax eşittir eksi 4 olur yukarıdan. Burayı açarsam ikiler gidiyor zaten. Ax artı x eşittir 0'dan. Ax eksi 4'tü. Buradan da x'in 4 olduğunu buluyorum. X 4 ise a çarpı 4 eşittir eksi 4'ten a eksi 1 olacaktır. Matrisin tersinin olmaması için determinantının 0 olması lazım. Birinci satıra bakarsak 1, 3, 5. Eğer birinci satırla üçüncü satır aynı olursa o zaman determinant 0 olur. Bu da a'nın 14 olması demektir. Cevap B şıkkıdır. Matrisin tersiyle kendisinin çarpımı birim matris olması nedeniyle a kareyi hesaplayalım arkadaşlar. X kare artı 2y, 2x eksi 4, xy eksi 2y, 2y artı 4. Burada amacım x ve y'ye ulaşmak olduğu için 2x eksi 4'ün 0 olduğunu kullanırsam x'in 2 olduğunu bulurum. Buradan da 2y artı 4'ün 1 olduğunu kullanarak y'nin eksi 3 bölü 2 olduğunu bulurum. Bunların çarpımı da 2 çarpı eksi 3 bölü 2 eksi 3 olacaktır. İşlemleri yaparsak eksi x artı z eksi y artı t.
X artı 0z x, y artı 0t y. Buradan eksi 1 eksi x, 1 eksi y, 1 eksi z, eksi t. Buradan arkadaşlar tek tek değerleri bulmaya çalışalım. Bir kere eksi x artı z eşittir eksi 1 eksi x'ten x'ler gidince z'yi eksi 1 olarak buluyoruz. Z eksi 1, o zaman şurası eksi 1 olacak. Eledim, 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 eledim. Bir tek C şıkkı var. Dolayısıyla doğru cevap C. Arkadaşlar normalde sonuca ulaşmak oldukça zahmetli ama birinci sütuna bakarsanız 0, 0 olduğundan dolayı sadece 1'i kullanarak determinanta ulaşılabilir. 1 çarpı eksi 1 üzeri 1 artı 1. Şurayı kapattığım zaman 1, i eksi 1, i, i şeklinde olacak. Burası zaten 1 yapıyor. Sonuç 1 çarpı i, i eksi i çarpı i eksi 1 olacak. İ eksi i kare artı i'den i kare eksi 1, 2i artı 1 bize cevabı vermiş olacak. Yani bunun devamında ne var? 0 çarpı, işte burayı kapatıyorsunuz, determinant alıyorsunuz. 0 çarpı, burayı kapatıyorsunuz, determinant alıyorsunuz. Ama 0 ile bir sayının çarpımı 0 olduğu için diğerlerini yazmama gerek kalmamış oldu. A kareyi bir bulalım. 1 çarpı 1 artı 2 çarpı 2, 1 artı 4, 5. 2 artı 8, 10. 2 artı 8, 10. 4 artı 16, 20. 4A'yı bulalım. 4A. 4, 8, 8, 16. Şimdi bunları çıkartırsam A kare eksi 4A. Bunları yan yana yazalım isterseniz. Artı bir de 4 çarpı 1'in matris 4, 0, 0, 4. Buradan bakın 5 eksi 4, 1. 1 artı 4, 5. 10 eksi 8, 2, 2 artı 0, 2. 10 eksi 8, 2 artı 0, 2. 20 eksi 16, 4 artı 4, 8. Var mı şıklarda? 5, 2, 2, 8, D. Önce şurayı hesaplayalım arkadaşlar. Yan yana yazıp çarparsak 1 eksi 6'dan eksi 5. 2 artı 8'den 10. Eksi 3 eksi 12 eksi 15. Eksi 6 artı 16 10.
Eksi 2 ile de bunun çarpımı 2, 4, eksi 6, 8. Ve sonucu buluyorum arkadaşlar. Eksi 5, eksi 2, eksi 7 artı 1'den eksi 6. 10 eksi 4, 6 artı 0, 6. Eksi 15 artı 6, eksi 9 ve 10 eksi 8, 2 artı 1, 3. Bakıyorum cevap C şıkkı. Determinantın değeri nedir arkadaşlar? 1376 çarpı 1376 eksi 1375 çarpı 1375 değil midir? O da 1376'nın karesi eksi 1375'in karesidir. İki kare farkından bu da 1376 eksi 1375 1 olduğu için çarpı 1376 ile de 1375'i toplayalım. Cevap 2751 olarak karşımıza çıkar. A'nın ne olduğunu hemen bulalım arkadaşlar. 1 çarpı 1 eksi 2. B nedir? İkinci satırla ikinci sütunu çarpıyorum. 2 çarpı 2 4 artı 1. Yani o da 5. A eksi 1 tabi. C'yi bulalım. Son satırla son sütunu çarpıyorum. Eksi 4 artı 2 kere 5 10. O da 6. O zaman eksi 1 artı 5 artı 6 ne yapar? Cevap 10'dur. Burada da direkt satırla sütunu çarpıyorum. 1 çarpı A artı 2 çarpı 2 artı 3A artı 5 çarpı 4 eşit 0'dan A artı 4 artı 3A artı 20 eşittir 0. 4A eksi 24, A da eksi 6 olur. K 2'ye 2 türünden bir matris olmak üzere ifadenin eşiti soruluyor. Biz burada arkadaşlar K'yı 2 çarpı 2 türünde bir matris olarak alırsak buradaki işlemleri yapalım bakın. 3A artı 2B 0, 3C artı 2D 1. Buradan da eksi A B çarpı 0 0 olduğu için eşit 2. Eksi C D çarpı 0 0 olduğu için 1. Bakın A'yı eksi 2 olarak buluyoruz. C eksi 1. A yerine eksi 2 dersem 6 bölü 2 B 3 olur.
C eksi 1 ise eksi 3 artı 2d eşittir 1'den 2d 4'ten d 2 olur. Bu durumda eksi 2 3 eksi 1 2 ile 2'ye eksi 1 matrisini çarpmak demek. Eksi 2 çarpı 2 eksi 4. 3 çarpı eksi 1 eksi 3 ile eksi 1 ile 2'nin çarpımı eksi 2, 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. Yani eksi 7 ile eksi 4. Cevap B şıkkı olacaktır. Matrisin elemanlarını K kadar arttırdığımızda determinantı değişmiyormuş. A, B, C, X'in determinantı. A artı K, B artı K, C artı K, X artı K. Burası AX eksi BC'ye eşit. Burası da A artı K çarpı X artı K eksi B artı K çarpı C artı K. Bu işlemi yaptığımız zaman da arkadaşlar cevabın B şıkkı olduğunu görürüz. Bakın seri bir şekilde açalım. AX artı AK artı KX artı K kare eksi BC eksi BK eksi KC eksi K kare. K kareler gitti. Burası da AX eksi BC. AX'ler gitti. Eksi BC'ler gitti. Buradan arkadaşlar K parantezinde A artı X eksi B eksi C eşit sıfırdan parantezin içi 0 olacak. Buradan X eşittir B artı C eksi A olarak bulunmuş olur. Soruyu çözmek için özellikleri kullanırsak B'nin devriği, bakın buradan da ne oluyor? A artı A'nın devriği. Zaten burası da B'ye eşit olduğu için cevap B olacaktır. Bu soruda da arkadaşlar en küçük sayıya x dersem x artı 2, x artı 3, x ve x artı 1. Bu da x artı 2 çarpı x artı 1 eksi x çarpı x artı 3 demek. Açarsak x kare artı 3x artı 2 eksi x kare eksi 3x. 3x'ler x kareler gidince cevap 2 olur. Birinci satıra göre determinant alalım. X çarpı eksi 1 üzeri 1 artı 1 3, 4, 5x artı 1 çarpı eksi 1 üzeri 1 artı 2 2, 4, x, x ve x çarpı eksi 1 üzeri 1 artı 3 2, 3 x 5. Bu da arkadaşlar 16'ya eşit olacak tabi. Burası artı 1. X çarpı 3x eksi 20. Burası eksi 2x eksi 4x. Burası 1 yapıyor. X 10 eksi 3x eşit 16. 3x kare eksi 20x eksi 2x başında artı var 2x. 10x eksi 3x kare eşit 16'dan 3x kareler gidince buradan eksi 8x eşit 16'dan x'i eksi 2 olarak buluyoruz. Burada da özelliği kullanırsak arkadaşlar, bir matrisle tersinin çarpımı birim matrisi verdiğinden dolayı çarpma işlemini yaparsam A artı 3C eşit 1 olmalı. B artı 3D 0, 2A artı 5C eşit 0 ve 2B artı 5D eşit 1 olacaktır. Buradan amacımız C'ye ulaşmak. Şu ikisini kullanmam yeterli. Birinci denklemi eksi 2 ile çarparsam eksi 2a eksi 6c eşit eksi 2. İkinci denklemle taraf tarafa toplarsam a'lar gider. Eksi c eşit eksi 2'den c'yi 2 olarak buluruz. Soruyu çözmek için önce matrisin karesini bulalım. Kendisiyle çarpımı olması nedeniyle bakın yazıyorum. 3 kere 3 9 artı 0 9 6 eksi 6 0 0 0 0 artı 9. Dikkat ederseniz bu da 9 çarpı birim matristir. Bu da matrisin karesinin 993. kuvveti olması nedeniyle cevap 9 üzeri 993 çarpı birim matrisi olacaktır.